Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte tekrar Emre Özdemir abimizin videolarını izliyoruz. Bu sefer Deli Hemşire ile mesaj, mesajlaşma bölümü bir. Başla.
Lan abi bir şey diyeceğim. Dur.
Sesi biraz kısalım.
Alo. Ne oluyor lan? Evin içinde lan. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz Deli Hemşire ile alakalı bir video atmıştım. Deli Hemşire ile WhatsApp'tan tekrar konuşmuştuk ve onun hastanesine gideceğimi söylemiştim. Gidemedim. Gidemememin sebebi araya çok olaylar girdi, çok acayip şeyler oldu. O yüzden gidemedim ama bu sefer kafaya koydum, kesin gideceğim. Yani şu an korktuğumu falan düşünüyor o benim. Bu sefer öyle bir hazırlandım ki Deli Hemşire'nin bu sefer işi bitti yani. Ona özel iksirler falan hazırladım. Ya inanılmaz şeyler var şu an. Gözlüğümü de ilk başta takayım. Operasyon gözlüğüm bu benim. Deli Hemşire'nin mesajları da tam olarak şöyle karşımda duruyor. Evet, şu anda Deli Hemşire'nin WhatsApp görüntüsü kenarda bir yerde duruyor ama önceden ben size şöyle şeylerimi göstereyim. Deli Hemşire'yi yakalamak için bakın neler hazırladım neler. Bunlar operasyon gözlüğümle birlikte gösteriyorum onu şöyle gördüğünüz gibi. Bir zincirimiz var.
Güzel oldu. Ben bu videoyu izledim arkadaşlar.
Bu onu boğmak için ya da bize zarar verirse kendimizi korumak için.
Eğer bu videonun ee, bu videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız video kanala abone olmayı unutmayın veya E P G ailesine katılın.
Bir şey daha ayarladım. Şöyle iksirimiz var bak, görüyor musun? Bu Deli Hemşire'nin içeceğine katacağımız bir şey. Bunu ona içirebilirsek onun işi bitti demektir. Çok garip bir toz bu. Özgüvenini kaybetmişsin, bakıyorum da yazmış. Abi bir şey diyeceğim, hayır. Ya abi özgüvenini kaybetmişsin diyor. Ben bu Deli Hemşireyle her video çektiğimde bu mesaj bana nasıl geliyor? Bak hala yazıyor şu an. Ben bir şey diyeceğim. Nasıl oluyor da ben seninle ilgili video çekerken bana mesaj atabiliyorsun sen ya? Evet söyle dinliyorum. Aylar oldu gelemedim. Evet biraz öyle oldu. Yani bu korktuğumdan değil aslında. Dur ben yazacağım sana. Özgüvenimi falan kaybetmedim. Senden korktuğum da yok. Dört gözle bekliyordum oysa ki. Senden korktuğum da yok ama bekle. Hazırlanıyorum. Gelmek üzereyim. Hatta bir tane fotoğraf çekmiştim. Onu atacağım ona şimdi. Evet şöyle bir fotoğraf çekmiştim. Bunu gönderiyorum ona. İki aydır neyin hazırlığı? İki ay olmadı bu arada. Bir ay oldu. Bu fotoğrafı gör bak. Bununla boğacağım seni. Hem de kendi mekanımda. Nerede olduğunu biliyorum. Sana çok yakınım. Biraz korkutayım bunu. Bekle beni. İşini bitireceğim. Heh, devam ediyorum. Dur. Bekle. Daha var. O deli hastanesindeki yataklar var ya, onlara bununla kilitleyeceğim seni abi. Bak görüyorsun. Kilitlerle. Anahtarım da var burada. Üçünün de hepsinin anahtarı var. Bunlarla birlikte de kilitleyeceğim seni oraya. Sen bittin ama yazıyor şu an. Yaz yaz yazmaya devam et. Daha bak nelerim var. Çakım bile var. Çakımın burası kırıldı ama olsun.
<laughs> Kırık çakı.
Bakın burada ben bu lafları çok dedim. Ha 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 ha. Çok komiksin deli hemşire. Bu lafları duyanların hepsi şunu yedi biliyor musun? Şunu yedi yani sen. Bittin oğlum. Şunu var ya, şunu alıp elime şöyle yumruğu çakacağım suratına. Sen bittin. Kurtuluşun yok. Boş özgüven dolu sözlerim bende işlemiyor. Ev ailesinin gücünü bilmiyorsun sen, dur. Ev ailesinin gücünün farkında değilsin sen hala. Sana çok yakınım. Belki de arkandayım. Nereden biliyorsun? Bittin sen ya. Sen var ya, kurtuluşun yok. Bak bizden kurtulan olmadı. Ne palyaçolar ne Maryamlar bitirdik biz. Ve sıra sana geldi hemşire. Bir sen kalmıştın. Bir alacağım bir de şırınga var. Tamam, o şırıngayı da alıp senin mekanına geleceğim. Sen İstanbul'dasın, ben Ankara'da. Gelmem biraz uzun sürüyor olabilir ama sen bittin abi. Senin işin bitti bu saatten sonra. Bu operasyon gözlüklerimle geleceğim senin yanına. Sen görürsün. Sen bana bir sprey falan sıkma diye. Sana da önce söyledim. Ne söyledim bana daha önce?
Ayaklarımın altında ezildiğiniz an özgüvenini yerle bir oluşunu zevkle izleyeceğim. Beni korkutamazsınız. Evet. Biraz şey, ürkütücü bir mesaj ama çok güzel konuşuyor bu arada deli hemşire. Çok ürkütücü konuşuyor. Ben ne diyeyim ki şimdi? Görüşeceğiz elbet. Kim kimin özgüvenini yerle bir ediyor göreceğiz. Seni kendi mekanında alt edeceğim. O, o ne?
Ha ha ha.
O deli hastanendeki, hastanendeki yataklara seni bağlayıp öldüreceğim.
Çok komik.
Bittin sen ya. Senin işin bitti. Bak şu var, şunla bağlayacağım. Seni şunlarla kilitleyeceğim.
Bence yalandır arkadaşlar.
Sen bunları görüyorsundur şu an büyük ihtimal.
Çünkü öldürürse hapishaneye girer.
Yani bu videoyu izledikten sonra göreceksin büyük ihtimal. O yüzden seninle görüşeceğiz. Çok az vaktin kaldı. Şu kadar vaktin kaldı ya. Arkadaşlar bu arada çok ciddi söylüyorum. Eğer Deli Hemşire'nin hastanesine hemen gitmemi istiyorsanız bu videoya tam on bin like bekliyorum. Çünkü bir önceki videoya yedi bin like gelmiş.
Oha.
Bu videoya on bin like gelirse Deli Hemşire'nin mekanına gidiyoruz abi. Çok ciddi söylüyorum. Söz veriyorum size. Uçağa binip İstanbul'a gideceğim hemen. Hemen on bin like geldiği anda. Aha lan! Oğlum benim mekanıma gelmeni aylarca bekleyemem istersen şimdi. Abi bir şey diyeceğim dur. Alo. Ne oluyor lan? Abi bir dakika, benim fotoğrafımı çekmiş. Ah, vallahi kafayı yiyeceğim. Nerede lan bu? Oğlum evin içinde lan, evin içinde. Evin içinde lan.
Nasıl ya?
Oğlum nasıl olur? Lan sen neredesin? Nasıl? Nasıl ya? Abi nasıl çekti bu benim fotoğrafımı? Vallahi aa bir dakika. Sakin ol. Olamaz ya, böyle bir şey yok. Bunu bu zamana kadar Mariam yapabiliyordu sadece. Gizli bir şekilde fotoğraf çekme olayını, bu imkansız bir şey. Nasıl abi ya? Aa, benim bir yerden sesimi duyuyor. Bir yerden benim görüntülerimi görüyor bu. Ev ailesinin gücü bir anda çekildi sanırım. Abi hayır ya, hayır ya. Hayır ya, hayır. Hayır sen bittin. Senin ağzına sıçacağım. Dur, sen bittin. Bunları daha önce Mariam da yapmıştı. Gizli gizli fotoğraflarımı çekmeler falan. Ama bu işler artık bana işlemez. Çok az kaldı. Kaldı seni bitirmeme. Hiç fark etmediğin anda ensende bitirir. Oğlum bak vallahi ensemden falan çıkar da benim. Laflarım seninki gibi arkası boş değil. Abi bir şey diyeceğim arkadaşlar, bu ciddi ciddi lafları bunun arkası boş değil ya. Bu ciddi ciddi bizim nerede oturduğumuza kadar biliyor. Gelirim dedim mi geldi. O zaman hadi çık, yüz yüze görüşelim. Yiyorsa yüz yüze görüşelim. Çık ortaya hadi. Duyuyor mu beni? Şu an beni duyuyorsan bana sadece nokta işareti at lan. Beni duyuyorsan şu an. Beni duyuyorsan nokta işareti at şu an hadi yiyorsan.
<laughs> Çok şaşırdım.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Şu var ya şu, seni bununla bitireceğim bak, şunu görüyorsun değil mi? Bak bu iksir senin sonun olacak. Sen bittin. Bunları görüyorsundur, duyuyorsundur. Bir tane de şırınga alacağım. O şırıngayı senin kıçına saplayacağım. Görürsün. Seni var ya şunla boğacağım ya bak. Bu görüyorsundur umarım bunu. Bunu görüyorsundur. Bununla boğacağım seni. Sen bittin ya. Senin sen bittin.
Arkadaşlar bu arada bu videoya tam bin like falan istiyorum.
Yok bu kadar çok fazla. Bekle.
Allah'ım yarabbim. Reklamları hiç sevmiyorum. Arkadaşlar ben şu reklamları atlayayım. Sonra görüşürüz.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim.
Tam da bekliyorum.
Şunun yanına bakın.
Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Ne diyeceğim ben buna? Benim nereden geldiğimi unutmuş kesin. O zaman en yakın zamanda İstanbul uçağımı alıp direkt ekibimle yanına geleceğim. Hatta istersen tek bile gelebilirim. Benim gücüm sana tek de yeter. Üf, kafayı yiyeceğim ya. Bak bir de gülücük atıyor ya. Küçümser gibi gülücük atıyor ya. İstersen orduyla gel. Benim ordum bu arada bir nokta üç milyon arkadaşlar. <laughs> Hemşire eğer duyuyorsan bir nokta üç milyon. Ben tek başınasın. Ben bir nokta üç milyon insanla gelirim oraya. Beni yenemezsiniz. Tamam, bu zamana kadar yendiklerimi unuttun mu ya? Tek hamleme bakar işinizi bitiririm. Senle görüşeceğiz. Seni kibrit kutusuna sokacağım ya. Ya kibrit kutusuna sokacağım seni. O kadar küçülteceğim seni.
Aynen sokarsın Emre abi.
Sen görürsün. Anlaştık. Kendine o kadar güveniyorsan iki hafta içinde oraya geleceğim ve orada ol. Seni orada görmek istiyorum. O korkudan titreyişini. Yanına o en güvendiğin abilerin arkadaşlarını da al. Palyaçoyu Maryam'ı da al. Hiçbiriniz beni yenemezsiniz. Hiçbiriniz E Ö ailesini yenemezsiniz abi. Eski günleri çok çabuk unutmuşsunuz siz. O eski günler geri dönüyor. O eski günler dönüyor. E Ö F C geri uçuyor abi.
Korkudan titriyor olsaydım şu an karşında olmaz.
Korkudan titriyor olsaydım şu an karşında olmazdım. Bu lafları kendine söyle. Of, Allah kafayı yedirecek bana. Tamam mı? Çok konuşma. Şimdi defol git ve çöplüğünde beni bekle. Çok yakında orada olacağım. Bitiriyorum ya. Tamam. Son yazında ya sana artık cevap falan vermeyeceğim. Sana bunlar yeter abi bak. Sana, sana bunlar yeter. Sana bunlar yeter. Sen bittin. Bu kez beni bekle. Tamam. Tamam. Sakin ol. Oraya gelip şununla seni bağladığım zaman anlayacaksın sen her şeyi, tamam mı? Hadi aynen olacaklardan ben de sorumlu değilim. Kendine iyi bak, hadi görüşürüz sen. Evet arkadaşlar, eğer bu video on bin like gelirse ciddi ciddi İstanbul uçak biletimi alıp hatta onun videosunu bile çekip İstanbul'a gideceğim ve Deli Hemşire'nin hastanesine gideceğim. Bu video on bin like gelirse. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Bu, bu videoya ben önceden duydunuz, bu videoya bin like gelsin. Hatta bir buçuk like gelsin. Bir başka videoyla görüşmek üzere. Bay bay.